Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yazım kurallarını anlatacağız. Ama yazım kuralları ile ilgili önemli, dikkat edilmesi gereken, unutulmaması gereken ve kesinlikle bilinmesi gereken notları paylaşacağım sizinle. Bunlara değinerek bu dersimizi işleyeceğiz. Şimdi bakalım, hemen birincisiyle başlıyorum. Etmek, eylemek, olmak gibi yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiiller eğer ilk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi veya türemesi olmazsa, ses olayı yaşanmazsa ayrı yazılır. Ama eğer ses olayı varsa bitişik yazıyoruz. Örneğin mesela alt etmek, fark etmek, terk etmek. Bunlarda herhangi bir ses olayı yok yardımcı eylemlerle birleşirken. Mesela yardım etmek, teşekkür etmek. Ama hissetmek, zannetmek, hallolmak, halletmek gibi ifadelerde ise birleşirken ne yapıyor? Ses türemesi oluyor. Dolayısıyla ses olayı olduğu için de birleşik yazmamız gerekiyor. Ses olayı varsa bitişik, yoksa ayrı yazılır. Yön adları yine özel isimden önce ise büyük, sonra ise küçük yazılır. Mesela işte Doğu Anadolu derken Doğu Anadolu, Anadolu'nun doğusu mesela Doğu Anadolu derken Anadolu nedir? Büyük özel isimdir. Özel isimden önce geldiği için Doğu kelimesi büyük yazılır. Ama Anadolu'nun doğusu dersen Anadolu'nun doğusu ne olur? Özel isimden sonra geldiği için küçük yazılır. Bunun dışında ara yönler bitişik yazılır. Kuzeydoğu, Güneybatı gibi. Yine ara yönleri de yazılışı özel isimden önce ise büyük başlar, sonra ise küçük. Önemli olan ara yönlerin bitişik yazıldığını bilmek. Bir de bunun dışında yönlerle ilgili düşünce hayat tarzı anlamında kullanıldığında, politika hayat tarzı düşünce anlamında kullanıldığında büyük yazılır. Mesela bu işte Batı'nın görüşüdür, Batı'nın dünya görüşüdür dediğinde bu bir hayat tarzı anlamında kullanıldığı için Batı burada büyük olur. Onun dışında Doğu Batı sözcükleri tek başına kullanıldığında küçük yazılır. Sıfat veya zarf görevindeki pekiştirmeli sözcükler bitişik yazılır. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Mesela apaçık, büsbütün, kupkumru, masmavi gibi. Bulunma hal eki olan D kelimeye bitişik yazılır. Bir de bağlaç olan D var. D'nin yazımında bunlara dikkat ediyoruz. Bağlaç olan D de ayrı yazılır. Bulunma hal eki olan D'yi cümleden çıkardığımızda, yani bir cümlede D ekini gördüğümüzde doğru mu yazılmış, yanlış mı yazılmış karar vermek için D'yi cümleden çıkarıp okuruz. Cümleden çıkarıp okuduğumuzda eğer anlam bozulmuyorsa bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekir. Ama cümleden çıkarıp okuduğumuzda bozuluyorsa o zaman ektir, bitişik yazılması gerekir. Örneğimize bakalım. Durumu oğluna da bildirdi. Durumu oğluna bildirdi. Da'yı çıkarıp okuduğumda anlam bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman bu nedir? Ayrı yazılması gerekir. Bağlaçtır. Yurtta sulh, cihan sulh. Yurtta sulh, cihan sulh. Ne oldu? Cümle bozuldu. O zaman bu ektir, bitişik yazılması gerekir dememiz gerekiyor. Ayrıca bağlaç olan DDA'nın TTA şekli yoktur ama ek olan DDA'nın, yani bulunma hal ekinin TTA şekli de vardır. Örneğin sokakta çocuklar top oynuyor derken sokakta Nedir orada? Bulunma hal ekidir ve birleşik yazılması gerekir. Bağlaç olan ki de ayrı yazılır. Yine bağlaç olan ki için de aynı kural geçerlidir. Bir de ek olan ki var. Yani sıfat yapan, zamir yapan ki. Bunlar benimki, seninki, işte bahçedeki çocuk ifadelerinde olduğu gibi bu durumlarda birleşik yazılır. Ama bunun dışında ki'yi çıkarıp okuduğumuzda bozulmuyorsa ya da işte iki cümleyi birbirine bağlıyorsa ayrı yazılır. Mesela duydum ki unutmuşsun, duydum unutmuşsun, çıkardığımda bozulmuyor. O zaman buradaki bağlaçtır, ayrı yazılması gerekir. İşte bahçedeki çocuk yere düştü dediğimde mesela bahçede çocuk yere düştü. Anlam biraz daha değişiyor, bozuluyor. Yani nerede olduğuna aitlik bildiriyor. Oradaki ki'nin deki, dakı şeklinde kullanılır genelde demiştim. Oradaki ki'nin ne olması gerekir? Bitişik yazılması gerekir. D bulunma hal ekinden sonra geldiği için. Şimdi bakalım bilmem ki, demek ki, kaldı ki gibi bağlaçlarımıza örnek vermişiz. Bağlaçlarla ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Burada bir uyarımız var. Bazı bağlaçlar ayrı yazılır evet, ama bazıları kalıplaştığı için bitişik yazılan bağlaçlarımız da vardır. Biz bunları simbohçam diye kodladık. Simbohçam ya da sonbahçem de diyebilirsiniz. Nedir bunlar? Sanki, işte illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, madem ki, meğer ki gibi ifadeleri de nedir? Birleşik yazılır buradaki ki. Devam edelim. Burada bir notumuz var. Şüphe ve pekiştirme göreviyle kullanılan ki'yi de ayrı yazıyoruz. Ne demek istiyorum? Mesela ders bitti, zil çaldı mı ki? Ders bitti, zil çaldı mı ki? Hani zil çalmadan ders bitmez mantığıyla burada bir şüpheyle yaklaşılan durum var. Yine buradaki ki'yi ayrı yazarız. Soru eki olan mi ayrı yazılır ve kendisinden önceki kelimenin son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumuna uyarak, yani mi, mı, mu, mü şeklinde olabilir. Kendisinden önceki kelimenin son ünlüsüne bağlı olarak yazılır. Mesela kaldı mı, olur mu, öldü mü, geldi mi ifadelerinde gördüğünüz gibi. Burada bir hatırlatmamız var. Soru ekinden sonra gelen ekler bu eki bitişik yazılır. Bunu unutmuyoruz. Mesela okuyor muyuz derken mu'yu ayrı yazıyoruz ama gelen eki mu'ya bitişik yazıyoruz. Bu ek mi sorudan başka görevlerde de kullanıldı. Yani soru anlamı dışında başka anlamlarda da mi ekini kullanıyoruz. Kullandığımızda da ayrı yazılır. Mesela güzel mi güzel, güzel mi güzel bir evi var dediğimde buradaki güzel mi güzel pekiştirme, vurgulama amacıyla kullanılmış. O yüzden buradaki mi ayrı yazılır. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları neye göre yapıyoruz? Her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılıyor. Mesela TBMM, TDK, ABD gibi. Burada bir uyarımız olacak. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kelimelerinin kısaltmalarının dışında büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmıyor. Bunu unutmuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti TC ve Türkçenin T kısaltılmasında sadece nokta var. Bunun dışında büyük harfle yapılan kısaltmalarda nokta yok. Kısaltılan kelime veya kelime grubu özel ad, ünvan veya rütbe ise ilk harf büyük, cins isim ise ilk harf küçük olur. Yani küçük harfle yapılan kısaltmalarda biz ne yapıyoruz? Mesela ünvan ise mesela Alman Mesela burada profesör derken profun P'si büyüktür. Bu nedir? Bir onun ünvanıdır değil mi? Profesör işte doktor mesela Ahmet Tanpınar diyorsun mesela. Orada doktor onun nedir? Ünvanıdır. Ünvanlar büyük harfle başlar. Ama onun dışındaki harflerini küçük yazıyoruz. Kurum, kuruluş gibi isimleri biz büyük harflerle yapıyoruz. Yani küçük harfle yapılan kısaltmalarda kısaltmaların sonuna nokta gelir. Alman, İngilizce, prof, işte mesela gibi burada haz demiş, çev demiş, örneklerini vermiş. Küçük harfle de yapılabilir. Eğer ünvan değilse, işte bir isim, rütbe falan bir şey belirtmiyorsa o zaman da küçük harfle yapıyoruz. Mesela hazırlayan anlamında, çeviren anlamında haz, çev. Bunlar nedir? Hani bir özel ad olmadığı için, cins isim olduğu için onları küçük harfle yaptık kısaltmasını. Yine şunu da söyleyelim. Küçük harfle yapılan kısaltmalara getiren eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Burası önemli. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda ise getiren eklerde neye bakıyoruz? Kısaltmanın son harfinin okunuşuna bakıyoruz. Yani büyük harfle yapılan kısaltmalarda son harfe göre geliyor. TDK'den, TRT'den, TL'nin örneklerinde olduğu gibi. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda ise neye göre geliyor? Kelimenin açılışına yani okunuşuna göre geliyor. Küçük harfle yapılan kısaltmalarda ölçü bildirilen, işte ölçü, kilo, ağırlık gibi birimler bildirenlerde nokta koymuyoruz. Santimetre, kilogram, milimetre gibi ifadelerde nokta koymuyoruz. Dolayısıyla gelen eki kesme işaretiyle ayırıyoruz. Ama yukarıdaki örnekte olduğu gibi mesela Almanca, İngilizce bunun kısaltılmasını yaparken sonuna nokta koyuyoruz. Dolayısıyla mesela buraya ek gelirken de bir daha kesme işareti koymuyoruz. Almanca, mesela Almanca'nın kısaltılması ALM nokta. Oraya Almanca'nın dersen mesela nın yazarım yanına, kesme işareti bir daha koymam nokta olduğu için. Burası da önemli. Cümle her zaman büyük harfle başlar. Cümle içinde tırnak veya yer içinde alınan cümlelerde büyük harfle başlar ve sonuna da uygun noktalama işareti koymamız gerekir. Yani tırnak içinde bir cümle veriyorsak biz cümlede ne yapmamız gerekiyor? Onu büyük harfle başlatmamız.